Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk tarifini paylaştığımdan bu yana binlerce kişinin denediği nefis mi nefis beyaz çikolatalı brownie tarifi hazırlıyoruz. Bu şahane gerçek brownie tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak 150 gram tereyağını bir tavanın içerisine aldım ve tereyağını eritiyorum. Tereyağını erittikten sonra içerisine 180 gram bitter çikolatayı ekliyorum ve bitter çikolata eriyinceye kadar spatula ile karıştırarak güzelce çikolataların erimesini sağlıyorum. İyice karıştırarak çikolataların tamamen erimesini sağladım gördüğünüz gibi. Şimdi bu çikolata karışımını kenara alıyorum ve ılınmasını sağlıyorum. Diğer yandan kek harcını hazırlayalım. Bunun için 3 yumurtanın üzerinden 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket şekerli vanilin ekliyorum. Yumurtaların rengi açılıncaya kadar toz şeker ile iyice çırpıyorum. Yumurtaların rengi tamamen açıldı ve bu şekilde köpük köpük bir kıvama geldi. Şimdi içerisine 1 su bardağından bir parmak eksik un ekliyorum. Ve brownie'nin lezzetini artırması için de şöyle bir çimdik tuz ekledim. Ve tekrar mikser ile karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi çikolatayı eklemeye. Mutlaka çikolata oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirin ve ardından kek harcının içerisine ilave edin. Eğer sıcakken eklerseniz istediğimiz kıvamı yakalayamayabiliriz. Şimdi çikolatayı da ekledikten sonra tüm malzemeleri tekrar iyice karıştırıyorum. Malzemelerin hepsi güzelce karıştıktan sonra brownie harcı artık hazır. Çok güzel kıvamlı, böyle koyu kıvamda bir harç hazırlamış oluyoruz brownie için. Brownie'yi 22'ye 22 kare borcama aktaracağım. Tabanına yağlı kağıt serdim ve hazırlamış olduğum brownie hamurunun yarısını bu şekilde spatula yardımıyla hemen borcamın içerisine aktarıyorum. Çünkü çok koyu kıvamlı bir hamur olduğu için akıtmanız zor olacaktır. Böyle bir spatula yardımıyla akıtıp ardından kenarlara doğru güzelce yayarak düzelttim. Ve beyaz çikolatalı brownie'nin beyaz çikolatalarını yerleştiriyorum bu şekilde aralıklı olarak. Toplamda 90 gram beyaz çikolata kullandım ben. Bir paketi Nestle'nin beyaz çikolatası, diğerleri de kuvertür çikolata. Eğer varsa evinizde kuvertür çikolata kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü yerken içerisindeki kuvertür çikolata çok daha lezzetli geliyor damak tadı olarak. Bunu da söylemek istiyorum. Beyaz çikolataları yerleştirdikten sonra kalan boşluklara da şöyle 4-5 tane cevizi iri iri parçaladım. Onları da güzelce yayıyorum. Hem ceviz hem beyaz çikolata brownie'ye inanılmaz yakışıyor. İkisini de eklemeden geçmeyin diyorum.
Şimdi kalan brownie harcını yavaş yavaş beyaz çikolataların üzerinden ilave ediyorum. Böyle aralıklı olacak şekilde mümkün olduğunca yayabildiğim kadar yayıyorum kalan harcı. Tek bir noktadan dökmüyorum çünkü koyu kıvamlı bir harç olduğu için tek bir noktadan dökerseniz sonrasında düzeltirken çok zorlanırsınız. Alttaki çikolataların hizasını kaydırırsınız. Bunu istemiyoruz. Yayarak döktükten sonra bir spatula yardımıyla güzelce üzerini düzeltiyorum. Her yere böyle kenarlarına doğru düzelttikten sonra hazırlamış olduğumuz brownie'yi 180 derecelik fırına gönderiyoruz ve yaklaşık 30-35 dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Her fırının pişirme derecesi farklı olabiliyor. Ben 30. dakikada kontrol ettim. Hemen bir kürdan ile kürdan temiz çıktı ve artık brownie pişmiş demektir. Hemen brownie'yi fırından alıyorum ve oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirdikten sonra fırın kabından çıkardım. Gördüğünüz gibi ben çıkarırken birazcık çatlattım. Çünkü iç dokusu çok yumuşacık olduğu için dikkatli çıkarmadığım için üst kabuğu birazcık çatladı ama hiç problem değil. Hemen şimdi beyaz çikolatalı brownie'yi dilimleyip size yakından da göstermek istiyorum. Şöyle bir dilim çıkarıp size hazırlamış olduğumuz beyaz çikolatalı brownie'nin dokusunu göstermek istiyorum. İçinin nemli halini, nemli dokusunu görüyorsunuz. Gerçek brownie yemek istiyorsanız eğer bu şekilde çikolataya doyuran bir brownie tarifi arıyorsanız, beyaz çikolatalı brownie nasıl yapılır diyorsanız, binlerce kişinin denediği bu beyaz çikolatalı brownie tarifimi tereddütsüz deneyebilirsiniz diyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir brownie tarifi oluyor. Özellikle çikolata krizi anlarında sizi çikolataya doyuracak bir brownie hazırlamış oldum. Eğer hazırlamış olduğum bu beyaz çikolatalı cevizli brownie tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.